Gönül dostu alim Mehmed Zahid KOTKU, yakın tarihimizin âbide şahsiyetlerinden bir mürebbi. Kafkaslı bir ailenin oğlu olarak miladi 1897, Hicri 1 Safer 1315'te Bursa'da dünyaya geldi. 1920'de Dağıstanlı Ömer Ziyaettin Efendi'ye intisap etti. Sonrasında eğitimini Tekirdağlı Mustafa Feyzi Efendi'nin yanında sürdürdü. Ehli tasavvuf ve alim Kazanlı Abdülaziz Bekkini'nin vefatı üzerine vazifeye gelmiştir. Son devrin topluma yön veren şahsiyetlerinin eğitiminde vazgeçilmez rolü olmuştur. 1956 yılında "Evde elime toplu iğne kutusu aldım, baktım yabancı malı. Daha bir iğne yapamayacak mıyız?" diyerek sanayideki öğrencilerine vizyon vermiş, birçok toplumsal konuda öncülük etmiştir. 13 Kasım 1980'de Perşembe günü ahirete irtihal eylemiş, cenazesi Kanuni Sultan Süleyman Türbesi Haziresine defnedilmiştir.